Bu yemekler şu başperi Kulina mı ne? Onun yaptıklarından çok daha lezzetli.
Herhalde yani. Bunlar organik evladım. El yapımı, el.
Makbuş. Hı?
Bu insanın ocağına incir ağacı diker vallahi. Doymak bilmiyor baksana. Ay.
Çocuklar iyi ki beni kurtarmış. Yoksa gerçekten bu beni bile yerdi. Ne yapacağız biz bununla?
Zebellah Efendi, doymadın mı daha? Ha?
Ne doyması daha yeni başlıyorum.
Ah.
Yemek yerken rahatsız edilmeyi hiç sevmem. Sizin o saçma sihirleriniz bana sökmez küçük hanım. Benim gücüm her şeye yeter.
Kulina!
Kulina! Kulina!
Kulina!
Şu hale bak. Dev efendi yemek yetiştireceğim diye tırnaklarım ne hale geldi.
Kulina! Kulina!
Aa, bunun ne işi var burada? Hay aksi. Görüyor musun şu şokerin yaptığını?
Kulina!
Ay geldim işte, bağırmayın. Aa, bunun ne işi var burada?
Şoker senin gönderdiğini söyledi.
Ben dünyaya götür dedim. Ne bileyim buraya getireceğini.
Kulina Hanım, bu yaratık doymak bilmiyor.
Neden dünyaya yolladım sanıyorsunuz? Dorgan Efendi, bak yedin işte, tamam artık. Hadi sana güle güle.
Bu muhteşem yemekleri bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Bana daha fazla yemek lazım.
Siz onu biraz oyalayın. Ben de oyuncaklar dünyasına gidip onu gezegenine nasıl geri göndereceğimizi araştırayım bari.
Aman, acele et Kulina Hanım. Yiyecek bir şeyimiz kalmadı.
Sakın oradan çıkmasın. Ne bulursan ver yedir, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Hadi. Gamze'nin abisi bıraktı sizi değil mi?
Evet.
Tamam. Hayırdır, ne oldu Emre?
Ya bunların yüzünden gıcık bir kız filmine gittik. Oysa yan salonda ne güzel macera filmi vardı.
Ay. Hı. Emre'cim, nereye?
Susadım.
Ben getiririm hayatım.
Ya ben alırım.
Ay.
Dorgan, sen ne arıyorsun burada?
Sizi çok özledim de.
Özge'yi idare etmek sana düşüyor.
İyi ama nasıl?
Baban ve Simge gelmeden onu yukarı çıkarmalıyız.
Elimden geleni yaparım. Dikkatli olun.
Her şeyin de bir adabı var. Değil mi Makbuş?
Ay.
Bu güzel mi?
Olmaz! Ayağa kaldırayım efendim.
Özgeciğim aslında sen ne kadar iyi bir kızsın. Sana boşu boşuna haksızlık ediyoruz. Ayrıca seçtiğim film bir harikaydı. Canım benim.
Emre dur be, ne yapıyorsun? Şaka gibi. Çekil şuradan.
Abi iyi misin sen?
Yok yok, iyi değil bu.
Özge, ben de seni çok seviyorum.
Ya.
Canım benim.
Ya bırakın ya. Öf. Of şaşkınozlar. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Öf. Bırak be. Oh be anneciğim, nihayet geldin.
Cicişler. Bakın size ne aldım.
Çocuklar Özge'yi idare eder. Şimdilik en emniyetli yer burası.
Sonrası Allah kerim. Bu böyle orman kaçkını gibi mi dolaşacak? Biri görecek olsa ne deriz?
Çok haklısın.
Şu Hakan'ın kıyafetlerinden bir şey uyduralım. Nasıl olacaksa.
İyi fikir.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Lop lop et olsun.
Hı?
Boş ver. Yemeğini hadi.
Ay deli olacağım. Hiçbir şey yok burada. Ne yapacağız şimdi? O dev Nana'nın başına bela olacak. Ah Şoker ah, adım gibi eminim. Bilerek yaptım bunu. Ama ben sana bunun hesabını öyle bir sorarım ki.
Ay anneciğim, bu çok güzel.
Nasıl? Siz de beğendiniz mi?
Sorma, bayıldık.
Nana ile Makbuş nerede?
Biraz işleri var da.
Üf, işleri de hiç bitmez zaten.
Sen onları oyalamaya çalış.
Tamam.
Bu Kulina artık gerçekten yaşlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dorgan'ı kendi eliyle dünyaya gönderdi. Dünyada nereye götüreceğim ki ben onu? Bildiğim bir tek yer var, o da Nana'nın yanı. <laughs>
Ama bu yaptığın hiç doğru değil Şoker. Şimdi Nana'nın başı derde girecek.
Şimdi Nana'nın başı derde girecek. Çok bilmiş sen de. Ne yani? Burada kalsaydı da hepimizi ham mı yapsaydı?
Şoker, hani seni kurtardığım için beni Hollywood'a götürecektin?
Dur, sen de çatlama. Her şey bir yoluna girsin, senin işine de bakacağım.
Ay!
Olmazsa bir kartımı veririm, gider kendin görüşürsün. Aa, Kulina, merhaba.
Merhaba ve güle güle Şoker.
Güle güle mi? İyi de ben bir yere gitmiyorum ki.
Öyle de gidiyorsun ki.
Kulina, ne olur indir beni.
Bu Şoker ne şanslı. Kim bilir ne kadar eğleniyordur.
Bakın işte yine geçiyor.
Burada da manzara çok güzelmiş.
Şoker merhaba, nasılsın?
Çok tırsıyorum.
Kendi giysilerimin nesi vardı? Bunlar çok rahatsız.
Simge'nin erken gelmesi çok fena oldu.
Hadi şunu bir yere saklayalım.
Oğlum, kedimi saklıyorsun. Zebellah gibi adam. Ay nereye saklayacağız? Ay bak fena oluyorum.
Makbuş, sen ne olur odana git.
Ay.
İlacını al, biraz uzan. Bak rengin attı, çok kötü oldun. Ben bu işin çaresine bakarım. Hadi tatlım.
Gidiyorum, daha fazla dayanamayacağım.
Bana kim yemek yapacak?
Boşan da semerini ye.
Simge'yi yesene Dorgan. Böylece hepimiz ondan kurtulmuş oluruz.
Simge dediğin yemek lezzetli mi?
Hem de nasıl?
Emre.
Niye aşağı inemediler bir türlü?
Temizlik yapıyorlar dedim ya.
Ay ne bitmez temizlikmiş. Mutfak pislik içinde. Önce orayı temizlesinler.
Dur sen gitme. Ben çağırırım.
İyi peki. Aa, bunların hepsi de bir garip.
Simge, Simge geliyor.
İşte şimdi yandık.
Eyvah.
Simge yiyeceğim, simge yiyeceğim.
Bu Dorgan korku filmi gibi ya, komedi filmine döndü yani.
Kulina!
Nerede bu Simge?
İşte tam karşında.
Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Kötü kalpli Dorgan'dan kurtulduk.
Yaşasın! Bundan sonra yöneticimiz Muşki olsun.
Evet!
Öncelikle Dorgan'la işbirliği yapan cüceler için küçük bir cezam var.
Ama lütfen bizi zorladı. Ne yapalım?
Tamam. Sadece gezegenimiz için enerji üretmemiz gerek. Bunun için hepimiz günde 2'şer saat çalışacağız. Böylece kimse yorulmayacak. Anlaşıldı mı?
Yaşasın! Adaletli Muşki! Yaşasın yeni liderimiz!
Yaşasın yeni liderimiz!
Yardımcım Aşki çalışma listelerini dağıtacak. Tabii ikimizin ismi de bu listede bulunacak. Hep beraber çalışıp gezegenimizde mutlu bir biçimde yaşayacağız. Dorgan gittiğine göre hepimize yetecek yiyecek ve içecek var nasılsa.
Yaşasın en büyük Muşki, başka büyük yok.
Hadi bakalım o zaman. Gezegenimizi cennete çevirmek için çalışmalara başlayalım.
Evet! En büyük Muşki, başka büyük yok.
Ay. Ay. Ay doğru dürüst bir akrabanı göremedik ki zaten. Buna da şaşmamak lazım. Köyden başka görmediğimiz biri kaldı mı acaba?
Ben çok susadım.
Üf, aman al iç, iç. Ay.
Bana su verdi, bana su verdi.
Ay. Sadece gulyabani gibi değil, ayrıca senin gibi birkaç tahtası da eksik bunun. Bakalım Hakan onu görünce ne diyecek?
Bu benden sana küçük bir hediye.
Sizin ne işiniz var burada? Şimdi sizi Dorgan'a söyleyeyim de göstersin size gününüzü. Dorgan! Dorgan Haçki ile Muşki burada.
Boşuna uğraşma. Dorgan gitti. Buranın lideri de artık Muşki. Anlaşıldı mı?
Oh, gerçekten mi? Oh, çok iyi olmuş. O kaba saba devi zaten hiç sevmiyordum.
Eğer bir daha ispiyonculuk yapacak olursan ve çeneni kapalı tutmayı beceremezsen uzay boşluğunda bulursun kendini ona göre.
Dilimi yuttum bile.
Üç şişe vardı, biri kırıldı. Kaldı iki şişe. İki şişe vardı, biri kırıldı.
Ay ne bakıyorsun öyle ya?
Belli ki senden çok hoşlandı.
İstemiyorum. Hakan şuna bir şey söyle, bana bakmasın ya.
Simge idare ediver. Baksana adam rahatsız, yazık.
Kusura bakmayın, biraz ani oldu ama sadece bir gece misafirimiz olacak.
Hakan'cığım, Nana'nın 7 sülalesini tanıdık. Ne güzel öyle değil mi?
Aa, anne ya yemeğimi aldı.
Hadi gelin ben sizi yukarı çıkarayım. Tatlınızı orada yersiniz.
Tatlı mı? Ne güzel ama o da gelsin.
Biz gidelim, o da arkamızdan gelecek, hadi.
Tövbe estağfurullah.
Hadi çabuk çabuk. Emre
Hadi güzel kızım, biraz çizgi film izle.
Peki anneciğim.
Tut bakayım elimden.
Tamam Nana.
Hakan pes yani, sana inanamıyorum gerçekten.
Ne oldu yine?
Daha ne olsun? Bu hilkat garibesinin burada kalmasına nasıl izin verirsin ya?
Baksana adam buradaki hastanede tedavi görüyormuş. Yazık, bir gece kalsa ne çıkar sanki?
Önüne gelenin eve girmesine izin veriyorsun. Sonra da hırsızlık olunca üzülüyorsun. Zaten senin en büyük hatan insanlara bu kadar fazla güvenmen.
Hani tatlı nerede?
Biraz daha yersen üzerimize kusacaksın. Biraz ara ver.
Çocuklar ne yapacağız? Kulina'dan da bir haber çıkmadı. Hadi bunu bu gece idare ettik. Yarın ne yapacağız?
Neden beni istemiyorsunuz? Çok yemek yiyorum diye mi?
Hayır Dorgan, sen bu dünyaya ait değilsin. Kim olduğunu nasıl açıklarız?
Ben burayı çok sevdim ama. En çok da Simge'yi.
Giderken onu da götür istersen. Bizce bir sakıncası yok.
Gerçekten mi?
Yağmur?
Tatlı mı o teyze mi getirecek?
Ay şimdi düşüp bayılacağım.
Bir dakika, bir dakika, buldum.
Neyi buldun?
Onu gezegenine nasıl göndereceğimizi buldum.
Nasıl?
Çok kolay, biz Yağmur'la nasıl gittiysek öyle.
Emre süpersin.
Tabii ya. Bunu nasıl da düşünemedik? Kulina.
Kulina, Kulina.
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 Tatlılardan ne var?
Ay Kulina.
Kulina.
Hay aklında bin yaş Emre. Bunu nasıl da düşünemedik?
Kulina bana mantı açsana.
Ay bu da beni iyice domestik yaptı canım.
Bunu yapabiliriz değil mi Kulina?
Tabii nanacığım. Bana biraz izin verin, hemen dönüyorum.
Kulina gelirken gözleme getireyim mi?
İşte.
Beni göndermek istiyorsunuz değil mi? Kimse beni sevmiyor.
Hadi hadi yürü.
Ya ben gitmek istemiyorum. Burası çok güzel.
Babam banyodan çıkmadan şu işi halletmemiz lazım.
Dorgan, lütfen bunu seninle konuştuk. Burada kalamazsın.
Simgeyi de götüreyim bari.
İyi fikir.
Ama imkansız. Hadi ses çıkarmayın, çabuk gelin.
Hadi.
Tam zamanında yetiştim galiba.
Ay.
Hadi bakalım doğru kendi gezegenine.
Hayır, gitmeyeceğim. Beni gönderemezsiniz. Ben burayı çok sevdim. Sizleri de.
Biz de seni seviyoruz Dorgan. Ama kendi gezegenine ait olduğun yere gitmelisin.
Ve orada da herkesin seni sevmesini istiyorsan cücelere eziyet etmekten vazgeçmelisin.
O zaman beni severler mi? He?
Tabii. Çünkü sen aslında çok iyi birisin.
Ve de çok şekersin.
Gerçekten mi?
Ay hadi artık çık şu ağaca.
Buradaki yemekler çok güzel ama.
Al bakalım. <laughs> Ya al bakalım.
<laughs>
Hadi hadi.
İyi yolculuklar Dorgan.
Hadi bakalım selametle.
Ay kurtulduk.
Açım. Gel, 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 gel. Ay çok açım. Gel, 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 lütfen, lütfen, gel, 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 gel. Açım, Yahu. Aç.
Her şeye rağmen buranın manzarasını çok seviyorum.
O da ne? Şuna baksana.
Dorgan bu.
Nasıl döndü acaba?
Kurtarın beni. Çekin hadi çabuk.
Yok ya. Başka emrin var mı?
Beni çekin yoksa böyle boşlukta sürükleneceğim. Of, budum nerede? Kurtarın.
Seni kurtarırsak yine bize zulmedeceksin. Çalıştırıp zindanlara atacaksın.
Söz veriyorum. Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Hadi oradan. Bizi kandıramazsın.
Beni kurtarırsanız ne isterseniz yapacağım. Hem artık çok iyi bir dev oldum. İnanın ne isterseniz yapacağım.
Söz mü?
Dev sözü. Teşekkür ederim. Arkadaşlarım benim. Sizi çok seviyorum. Hadi gidelim. Çok güzel gözleme yapmayı öğrendim. Size gözleme yapayım. Biraz un bulmamız gerekiyor. Bizim gezegenimizde yumurta var mıydı? 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe. 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe. Gel canım, 3 şişe vardı, biri kırıldı, kaldı 2 şişe.